Artık ülkede sevgi, saygı, insanlara karşı olmayan bir yapının aldığı bir durum. Velhasıl ona rağmen bütün herkes elimizden geldiği kadar herkes kendi işini en güzel şekilde yapmaya çalışıyor. Sivasspor olarak çok iyi mücadele ettik. Ee, bir puan kazandık. Bundan önceki maçlarda Trabzon'u yenmiştik. Galatasaray'la berabere kalmıştık. Beşiktaş'ı yenmiştik. Dolayısıyla futbolcu kardeşlerime bu kadar kısıtlı imkanlarla yaşanan bu kadar şeye rağmen gösterdikleri performanstan dolayı da hepsini tebrik ediyorum. Şimdi ben e, iki sene önceydi Rize'de gittiğimde de Galatasaray Galatasaray Stadı'nda yendik. O zaman da şampiyonluktan onlar olmuştu. Sonraki süreçlerde diğer takımlar diğer takımları yenerek şampiyonluktan olabilir. Bugün bilmiyorum şampiyon olur olmaz. Yani söylediğim gibi konferans kupasını kazanabilecek bir kadro yapısının şampiyon olup olmaması. E Galatasaray takımı da çok iyi bir kadro. Dolayısıyla şampiyonun kim olduğu beni ilgilendirmiyor. Ben kendi takımımda ne yaparıma bakarım. Sadece sosyal medyadan anamıza, avradımıza, çoluğumuza, çocuğumuza küfür eden söylenecek söz yok. Nasıl bir şey aldık, nasıl bir şekil aldık, nasıl bir sevgi saygıyı kaybettik, nasıl birbirimize olan inancımızı kaybettik onu anlamış değilim. Bu kadar iftiranın atıldığı ve bu kadar şeyin yaşandığı, herkes kendi camiasına yakışanı yapıyor. Dolayısıyla biz Sivaslılar, yiğidolar, yedi milyon Sivaslı aslan gibi de duruyor, aslan gibi de gidiyor. Ha benim e, devletimle ilgili yaptığım şeyi zaten bilenler biliyor. O yüzden de çok fazla bir şey konuşmayacağım. E, sosyal medyada ben Sivasspor taraftarlarından bize o linçi edenleri sahip çıkması için Sivasspor taraftarlarından özellikle ricada bulunacağım. Onlar gereğini onlara söylesinler. Ben artık yoruldum çünkü her birinden artık yüzer milyar lira tazminat davası. Sonra görecekler benim kim olduğunu. Onların yaptığı oradaki yalan haberler. O yalan haberlere inanan bu ülkede bir sürü salak var. Ondan sonra bir sürü laf deyip küfür ediyor anamıza, avradımıza. Onun altındaki. Sonra da işte hepsi işte otuzar milyar, ellişer milyar öderken de abi ben yapmadım çocuğum yaptı, ben etmedim hacklenmiş diyerek de kıvırmaya çalışıyorlar. Ben de o paraları sokak köpeklerine, e, kimsesiz çocuklar yurduna, yaşlılar yurduna bağışlıyorum. Daha bağışlamaya da devam edeceğim. Kimseyi affetmem. Şimdi karşımızda gerçekten birbirinden yetenekli e, bir, çok iyi bir takım var. Konferans kupasını dediğim gibi kazanabilecek. Hatta işte şampiyonlukta hala ümidi devam ediyor. Arada galiba üç puan mı dört puan mı ne fark var. Velhasıl e, bu süreçler içerisinde çok iyi bir takıma karşı onların bu yorgunluğu bizim için avantaj. Bunu e, Biz bugün itibariyle oynanacak maçın gününü bir gün daha sonra da oynayabilirsin. Ne olacak? O sorun yok dinlenmesi anlamında. Onlar da dinlenmeden bize geldiler. Ee, Perşembe oynadılar. Cuma, cumartesi, pazar, pazartesi dördüncü gün oynamış oldular. E, o yorgunluk da bize avantaj oldu. Bizim zaten taktiğimiz, biz rakibi analizimizi ona göre yaptık. Oyun sisteminde onların en iyi taraflarını kapatarak, aksine onların en iyi tarafından da vurma planımız vardı. Koita bugün muhteşem bu dediğimizi yaptı. Ve bundan önceki maçlarda da zaten Koita'nın bir yükselen formu vardı. Nitekim e, bunu başardık. E, sonucunda bir puan aldık. UEFA Kupası'na gitmek için kalan maçlarımızı şimdi yenerek yolumuza devam etmek istiyoruz. Maçları hatırlamıyorum ama bayağı uzun zamandan beri zaten ne kaybediyorum ne e, şey yapıyorum. Yani sekiz dokuz maçtır bir mağlubiyetim var, bir e, üç dört tane beraberliğimiz var ve galibiyetlerimiz var. Ben futbol adına gerçekleri yapma, e, Türkiye'nin en genç, e, en başarılı teknik direktörüydüm. Hatta birçok takımın hocası küme düşürüyordu bütün takımları. Bize öyle bir durumlara geldik ki ben düşen takımları aldım her seferinde kurtardım. Düşen takımları aldım her seferinde kurtardım. Ama yaşanan veya yaşatılanlar her zaman bir e, Cenab-ı Hakk'ın bir kaderi vardır. Kaderde gayrete aşıktır. Bizim demek ki gücümüz mü ya da yapımız mı neydi? Bizim bunları yaşamamız gerekiyordu. Sosyal medyanın kirli, onlar trol. Yani paralı asker. Onlar aynaya baktığında o ettikleri küfür var ya altında çıkan. Hepsi onlara. Bize bir şey olduğu yok. Ben buradayım. Ben her zaman aynı yerdeyim. İstedikleri yerdeyim. Ben herkes tanıyor, gelir. Sosyal medyadan küfür ettim der, hakkını alır. Ben de veriyorum tazminat davasını, alıyorum parayı. Fark etmiyor, bağışlıyorum. Onlarla da bu kadar kendi ülkende bu kadar kirlenen bir toplum olabilecek durumda değiliz ya. Ne, ne olduk arkadaş ya? Eskiden birbirimizin evlerine giden, saygıda hiç kusur etmeyen, gazeteciler doğruları yazan, insanları yönlendiren falan. Şimdi para alıyor. O var, onlar var, onlar kendilerini biliyor. Zamanı gelince onlarla da konuşacağım. Para alıyor, inadına yalan haber yapıyor. Kalemini paraya satan satılıklar var. Sonra yok bilmem neymiş de bir de ondan sonra sosyal medyadan da ahkam kesiyor. Altına da yedi yüz sekiz yüz kişi, Allah'tan gerçekten güzel taraftar da var. Ama biz mi düzeltebilir miyiz? Hayır, düzeltemeyiz. Ben bir tek şuna inanıyorum. Herkes T C'siyle kendi şeyini yapacak. Sosyal medya açacak ve o T C'nin üzerinden cezasını yiyecek. Buna devlet bir an önce gerekeni yapması lazım. Çünkü bir tane yalan iftirayla atıp da onun üzerinden peşinden milleti gitmesine neden oluyorlar. T C'leri olacak. Ondan sonra ceza ve yaptırımları da ona göre kat kat olacak da belki biraz disipline olurlar. Yani yoksa bu işin sonu iyi değil. E, sahte hesaplar, sahte nicklerle açıyorlar. Tabii bulunuyor, sonunda bulunuyor herkes. Ama böyle olmamalı yani. İnsanların birbirine sevgisini ve saygısını bu kadar aşağılayamazsınız. Hepimizin çoluğu var, çocuğu var, hanımı var, karısı var. Ve sizin de var. O kadar bütün hepsininki tek bu hepinize diye söyleyesi geliyor insanın. E ama olmaz ki.
Sen benim namusuma, şerefime, her şeyime dil uzatıyorsun. Bir de utanmadan iftira atıyorsun. Biz bir dolara... Neyse ya, şimdi fazla sinirleniyorum bundan sonra.
Çalışmalara ne zaman başlayacaksınız?
Vallahi transfer komitemiz oluşuyor. Kendileri onlarla ilgili futbolcuların araması, taraması yapılıyor. Takımdan on yedi kişinin transfer sözleşmesi bitiyor. Ve e, gelen bütün futbolcuların değerlendirmesi yapılıyor. Şimdi bir squad sistemi kuracağız. Bununla beraber e, kendimize yeniden bir yapılanma içerisinde kalmasını istediklerimiz takımda kalacak. Diğer taraftan da e, transfer politikasımız doğrultusunda da bütçemize uygun e, squadlarımızın izlediği futbolcularla yepyeni bir takımı tekrar sahaya süreceğiz inşallah. Şimdi e, evet, baktığınızda birçok maçta çok hatalar oldu. Ben hakemlerle ilgili Türkiye'de iki bin yedide hakemlerin profesyonel olmasını, her bir hakemin antrenörlerinin olmasını, onlarla beraber eğitim, profesyonelce maaşlarının olmasını, işte iyi yönettiği maçtan sonra primlerinin olmasını, kötü yönetirse bir alt lige gitmesini. Yıllardan beri bu hakem camiasını M H K bağlı ama M H K artık Kulüpler Birliği'ne bağlı olup orada ifade vermeli, orada var kayıtları orada dinlenmeli, orada hakemler için kararlar verilmeli ve ondan sonra da ona göre bir yol çizilmeli. VAR'a da futbol oynamış arkadaşlardan koymalı. Çünkü hakem zaten sahada gördüğünü veremeyen ya da bir şekilde orada hakemlik yapıyor, detayına girmeyeceğim. Bunda hep yanlış karar verenlerden kurulu bir yapı sistem var. Hakem adil olmalı, hakkaniyetli olmalı, doğru kararlar vermeli ve futbolun doğasını bilmeli. Bizim hakemlerimiz maalesef yirmi kere top sektiremiyor. Ve dolayısıyla da futbol doğalında olması gereken faulü de veremiyor. Olmayan yerde olmadık şeyler veriyor. Bu ben Beşiktaş'ın hakkının ne kadar çok yendiğini anlatsam bitmez. Trabzonspor'un hakkını ne kadar çok yendiğini anlatsam bitmez. Atıyorum Fenerbahçe'nin hakkını birçok konularda verilmeyenleriyle anlatsam bitmez. E, Anadolu takımları, onların hakkını konuşan yok. E, bugün İstanbulspor gibi bir takım haksız uğradığı hatalı kararlardan küme düştü. Başkanı, yönetimi, taraftarı belki yok. Bin kişilik bir seveni var. Olsun, bir kişi de olsa o seveni var. E, biz bunun için yıllardan beri anlatıyorum. Dinleyen yok. Bana soracağına benim imparatorlarım, hocalarım, bilmem duayenlere soracağına Belçika'dan bilmem kime soruyoruz arkadaş ya. E bir sorun da biz de size anlatalım, doğrusunu bulalım. Türk futbolunun gelişmesini sağlayalım. Yani verdik, geldi hoca anlatmaya geldi buraya. Hiçbir şeyden haberi yok. Ne anlatıyor? Ama gel gelelim, adamı getirdik, anlattı, dinledi.
Gitti. Böyle bir şey olamaz. O yüzden birçok şey değişmesi, stratejisi, kanunları, yapıları, sistemleri, projeleriyle Türk futboluna yeni bir futbol devrimine ihtiyacı var. Futbolu bilenlerin de içerisinden geldiği, yöneticilerle beraber hareket edildiği, projelerin yapıldığı, sistemlerin kurulduğu, hakkaniyetli, adaletli bir sistemin yürürlüğe girdiği, benim milyonlarca gencimin de Türk futboluna kazandırıldığı bir Türk futboluna ihtiyacımız var. Bir yapıya ihtiyacımız var. Bunu yapan adam baş tacım, başımın üzerinde yeri var, taşırım. Allah'a emanet olun. Görüşmek üzere, sağ olun.